Kulak çınlaması.
Vertigo hastalığı mesela hocam.
Evet. Baş dönmesi ve ve kulak çınlaması.
Baş dönmesi, kulak çınlaması.
Kulak çınlaması neden, niçin olur? O da biraz farklı bir olay. İç kulağın içerisinde salyangoz. Salyangozun içinde tüysü hücreler var. Tüysü hücreler halının üstündeki iplik gibi düşünün. Biraz deforme olursa, şekli bozulursa beslenemediği için. Bu da buradaki damarların, kılcal damarların içerisinde kan akışının azalması ve plak oluşmasına kaynaklanır. Genellikle birçok faktör rol oynasa da burada beslenemeyen hücreler ne yapıyor? Aynı akordu bozuk saz gibi yanlış mesaj gönderiyor beyne. Şimdi kulak çınlamasını tetikleyen birçok faktör var. İşte kişi iltihap, orta kulak iltihaplanması olur, tedavi olmazsa. Veyahut da asker ve polisler silahlı eğitim sırasında kulaklık takmazsa ne olur?
Evet.
Ani bir yüksek gürültüye maruz kalırsa tüysü hücreler deform olduğu için kulak çınlaması başlar. Ee, genellikle asker ve polislerde daha çok veya gürültülü ortamda çalışan, mesela diskotekte çalışan, disk, ne diyorlar diskotekte bu çalışan gençlere? D J, ha D J. Çok sürekli müzik tam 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 tam.
Evet.
Veya bazıları günümüzde eskiden insanlar Walkman dinlerdi kulaklıkla.
Hı hı.
Şimdi cep telefona takıyorlar kulaklığı. Mesela otobüste, metroda, tramvayda görüyorsunuz sokaklarda kafasını sallayarak geziyor insanlar.
Her yerde konuşuluyor, evet.
O, o güzel, hoş, neşeli. Kafayı sallayarak gezmek ama bu nedir? İleride kulak çınlaması ve baş dönmesi gibi büyük ağır rahatsızları tetikleyecek. Farkına varmıyor. Sürekli müzik, sürekli müzik kulağı rahatsız ediyor.
Evet.
Bunun için ginkgo'nun ama yaprağını istediği kadar yesin kişi bir ton bir faydası olmaz. Olur da yani çok çok az olur.
Nasıl kullanacağız?
Bunun damıtılarak elde edilen ekstraktı,
Evet.
ekstresi, destilasyon veya ekstraksiyonla elde edilen özü kullanılır.
Hı hı. Evet.
Yaprağını bazıları satıyorlar çayını yapıp. Şuna iyi gelir, buna iyi gelir. Yani o abartıyorlar. Çünkü içindeki etken madde çok az olduğu için etkisi de çok az olur.
Evet.
Burada en etken olan nedir? Ekstraktı. Biz onunla ilgili çok özel bir formül geliştirdik kulak için. Kişi bunu kullandığında kısa sürede problem ortadan kalkar.